Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin, vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluhu. Amma ba'du fe ya ibadallah, أوصيكم بتقوى الله وطاعته، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن العلماء ورثة الأنبياء. صدق رسول الله ونطق حبيب الله فيما قال أو كما قال. Muhterem Müslümanlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir defasında ilmin kıymetini ashabına şöyle anlatmıştır. Kim ilim için yola çıkarsa Allah ona cennete giden yolu kolaylaştırır. Melekler hoşnutluklarından dolayı ilim talebesine kanatlarını serer. Sudaki balıklara varıncaya kadar yer ve gök ehli alim kişinin bağışlanması için Allah'a yakarır. Alimin abide üstünlüğü ayın diğer yıldızlara olan üstünlüğü gibidir. Kuşkusuz alimler peygamberlerin varisleridir. Peygamberler miras olarak ne altın ne de gümüş bırakmışlardır. Onların bıraktıkları yegane miras ilimdir. Dolayısıyla kim onu alırsa büyük bir pay almış olur. Aziz müminler, İslam'ın gönderiliş hikmetlerinden biri de insana hak ve hakikate götüren yolları öğretmek, cehaleti ortadan kaldırmaktır. İnsan hangi yaşta ve hangi konumda olursa olsun eğitim ve öğretime, edep ve terbiyeye muhtaçtır. Zira insan vahyi ilimle ve eğitimle doğru anlar. Dünyasını ilimle ve eğitimle imar eder. Kalbini, ruhunu ve vicdanını ilimle aydınlatır. Yaratılış gayesine ilimle ulaşır. Ahlak ve adabı ilimle kuşanır.
Kıymetli Müslümanlar, ilmin kaynağı Allah Teala'dır. O alimdir, her şeyi bilendir. İnsana bilmediklerini ve kalemle yazmayı öğretendir. Dolayısıyla ilim, kişiyi Allah'a ulaştırdığı ve imanla buluşturduğu oranda değerlidir. Yoksa dünyevi menfaat elde etmek, fertleri karanlığa ve toplumları fesada sürüklemek için yapılan ilmi faaliyetlerin Allah katında kıymeti yoktur. Böylesi bir uğraş beyhudedir ve ayeti kerime gayet açıktır. Onlar iyi işler yaptıklarını sandıkları halde dünya hayatında çabaları boşa giden kimselerdir. Değerli müminler, Kur'an-ı Kerim'de Allah'a karşı ancak kulları içinde alim olanlar derin saygı duyarlar. Şüphesiz Allah mutlak güç sahibidir, çok bağışlayandır buyurulur. Evet, ilim yüce Rabbimizi hakkıyla bilmeye ve gönlümüzde onun sevgisini ve saygısını sürekli hissetmeye vesiledir. Diğer yandan insanlığa faydalı olan her türlü bilgi ve yöntem kıymetlidir. Ancak dünya huzuru ve ahiret mutluluğu amele yani pratiğe dönüşen bilgiyle gerçekleşir. Bu öylesine önemlidir ki sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem fayda vermeyen ilimden Rabbine sığınmıştır. Aziz Müslümanlar, uzun bir aradan sonra göz aydınlığı çocuklarımız okullarına kavuşuyor elhamdülillah. Ancak çocuklarımızın okullarından bir daha ayrı kalmamaları için salgın hastalıkla mücadelede hepimize düşen sorumluluklar olduğunu unutmayalım ve her türlü tedbiri elden bırakmayalım. Bu vesileyle Cenab-ı Hak'tan çocuklarımızı ve bizi gönüllerimize ve bedenlerimize isabet edebilecek her türlü maddi ve manevi hastalıktan muhafaza buyurmasını niyaz ediyor, öğretmen ve yavrularımıza başarılar diliyoruz. وَقَالَ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem التَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ أَسْتَغْفِرُ اللّٰهَ الْعَظِيمَ الْكَرِيمَ وَأَتُوبُ إِلَيْهِ وَأَسْأَلُ اللّٰهَ لِي وَلَكُمُ التَّوْفِيقَ.